Dostlar selamlar. Bugün Abdülmecit kardeşimle beraberiz. Neden online gelir kazanmalıyız? Bugün bunu konuşacağız.
Aynen.
Abdülmecit hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim abi. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de iyi gidiyor. İyi gidiyor değil mi? Bali'deyiz beraber.
Evet. Aynen. Bali'de birlikte Uluwatu'ya geldik şimdi.
Nasıl karşılaştık Bali'de?
Bali'de karşılaşma aslında şey oldu. Öncesinde konuştuk bir.
Planlı.
Aynen. Sonrasında sen biraz önce geldin. Daha doğrusu ben önce geldim. Sen de birkaç gün sonra geldin. Sonra denk getirdik buraya.
Evet, aynen öyle arkadaşlar.
Sonra birlikte bir seyahate başladık.
Aslında bu konuyu çekmek için bence doğru kişi ve doğru bir ortam diye düşünüyorum ben. Ee, Abdülmecit gerçekten birazdan kendini anlatır. Ee, doğru bir ortamdayız, Bali'deyiz. Dijital göçebelerin çokça e, ziyaret ettiği, yaşadığı, hatta çok fazla tanıştık bir hafta içinde. Abdülmecit birkaç haftadır burada, o da aynı şekilde insanlarla tanıştı. Ee, çok fazla insanla tanıştık. Çok güzel bir ortam. İnsanlar burayı tercih ediyor çünkü rahat bir yaşam tarzı var. Ee, ve online gelirlerini kazanarak aslında sadece Bali'de değil dünyanın herhangi bir yerinde bizler gibi yaşayabiliyorlar. Biz de şu an bu podcast'i Abdülmecit'in dediği gibi Bali'den yapmış oluyoruz. Abdülmecit, kısaca kendinden bahseder misin?
Aynen.
Neler yapıyorsun?
Kısaca <laughs>
Bizim yollarımız nasıl kesişti? Onu da söylersen çok sevinirim.
Aynen. Kısacası şu anda e-ticaret yapıyorum güncel olarak. Ee, bunun dışında yollarımız da iki üç sene önce yaklaşık ben dijital pazarlama ile ilgilenirken birlikte çalışıyorduk Murat abiyle. Oradan tanıştık. Sonrasında ben kendi yolumu çizdim, o kendi yolunu çizdi. O şekilde ama hala güzel bir şekilde birbirimize bir şey katmaya devam ediyoruz. Sohbet ediyoruz vesaire. Tam da dediğin gibi abi güzel bir ortam. Bali'deyiz. Yani dijital neden online olarak kazanmaları gerekiyor? Onu anlatacağız.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Aynen.
Şimdi ben biraz kendimden bahsedeyim. Çünkü YouTube kanalında e, yeni yeni içerikler üretmeye başladık. Ben Murat Tekeci. E, dört senedir dijital pazarlama ajansım var. Epitome isimli bir dijital e, pazarlama ajansım var. Yollarımız Abdülmecit'le o zamanları kesişmişti. Daha sonra Abdülmecit her e, girişimci gibi, hatta geçen onu konuştuk. Bir girişimci e, kafesinde tutamıyorsunuz. Ne yazık ki çok kaliteli de olsa, çok e, başka şeyler de var deseniz o kendi yolunu çizmeye e, tercih ediyor ki ben de zaten dört yıl önce e, ilk işimden istifa ederek kendi yolumu çizmiştim ve sadece iki ay çalışabildim, dayanabildim ve kendi yolumu çizdim. Daha sonra Abdülmecit'le çok güzel bir dönem geçirdik, beraber çalıştık. O kendi yolunu çizdi. Ben de e, ondan öncesinde ve sonrasında hala e, yurt içinde ve yurt dışında müşterilerimiz var ve bunlara dijital pazarlama, bu müşterilere dijital pazarlama e, çözümleri sunuyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Sen ne yapıyorsun şu an Abdülmecit?
Aynen. Ben de şu anda e-ticaret yapıyorum. Shopify Dropshipping zaten insanlar az çok duymuşlardır, biliyorlardır belki. Ve sen de zaten yakınımda olduğunu bunu aslında daha net görebiliyorsun abi.
Ee, burada hani aslında biz şimdi online işi konuşacağız ama e, hani bu şeye de yanlış algılanmasın mesela. Tabii ki de somut ticaretten de fiziksel işlerden de çok güzel para kazanan insanlar vardır.
Kesinlikle.
Ama bizim hitap etmek istediğimiz daha çok hani e, özgürlük kavramına hitap etmek istediğimiz için mesela biz şu anda kendimizce aslında zenginiz ve özgürüz. Çünkü genciz, sağlıklıyız, işte kendimize göre istediğimizi yiyebiliyoruz, istediğimiz yere gidebiliyoruz vesaire. Aslında insanlara da bunu anlatmaya çalışıyoruz. O yüzden hani fiziksel ticaretten de çok kazanan vardır yani, yanlış anlaşılmasın.
Bu birazcık da aslında Tabii ki, tabii ki. Bu aslında birazcık da bizim yaşam tarzımızla alakalı bir durum.
Aynen.
Eee, kesinlikle öyle. Fizikselden çok daha fazla kazanan insanlar vardır. Ama belki bir iş yerleri var, restoranları var vesaire. Orada fiziksel olarak bulunmak zorundalar ya da onlar çıktığı zaman sistemleri bozuluyor gibi bir durum oluyor.
Aynen.
Yakınımda olduğun için e, görüyorum. Şu an Bali'de bir villadayız ve e, sen bir sistem kurduğun için şu an çok rahat bir şekilde günümüzü farklı aktivitelerle e, aslında e, geçirebiliyoruz yani ve sen bunu rahatlıkla yapabiliyorsun.
Geçirebiliyoruz. Evet.
Bundan, bu nasıl bir duygu?
<laughs>
Çünkü yakın zamanda evet biz online seninle çalıştığımızda da online yapıyorduk bu işleri.
Aynen.
Online'dan çalışıyordun ki bizim herhangi bir ofisimiz yok, şu anda yok hala. Tüm ekip online çalışıyor. Senin ekibin de online çalışıyor. Şu an Abdülmecit'in de bir ekibi var. Onlar da online çalışıyor ve sen çok kısa süre önce biz konuştuğumuzu hatırlıyorum. Abi Bali'ye gidelim vesaire, orada yaşayabilir miyiz, işte para kazanabilir miyiz, online gelir oluşturup vesaire gibi konuşuyorduk.
Evet.
Bu zaten senin hayalindi.
Aynen.
Bense e, yıllar önce seyahat etmeye başladım. otuzdan fazla ülke gördüm. Hala geziyorum ama şu an ekonomik özgürlüğümü elime almış bir şekilde geziyorum. Hayatında ne değişti? E, online bir iş kurduktan sonra ve online'dan gelir elde etmeye başladıktan sonra.
Şimdi öncesinde ben zaten sanayide vesaire çalışıyordum. İşte ameleye de gitmiştim tarlaya. <laughs> Böyle orada da zorlu bir serüven olmuştu.
Evet, doğru.
Zaten o fiziksel işleri gördükten sonra ben dedim ki hani ben bu şekilde devam edemem yani bir süre devam edebilirim. Bir şekilde online gelir kazanmam gerektiğini düşündüm. O yüzden de başlangıçta dijital pazarlamaya başladım. Çünkü sermayesiz başlayabileceğim en iyi iş modellerinden birisiydi. İşletmelere danışmanlık yapıp onlardan hizmet karşılığında para alıyordum.
Doğru.
Sonrasında sermayemi oluşturunca işte e-ticarete vesaire daha kolay bir şekilde girebildim. Ki arkadaşlara da ben kendim e-ticaret yapan biri olarak başlangıçta sermayelerini oluşturup sonrasında e-ticarete girmelerini tavsiye ediyorum. O yüzden aslında şu anda senin anlattığın yol haritası insanlar için, sıfır olan insanlar için bence çok güzel bir yol haritası. Ki dediğim gibi ben de oradan geldim zaten ve hayatımda hani o kadar fazla özgürleştim ki şu anda hani bazen çalışmıyor gibi hissediyorum.
Ee, hani arka planda aslında kurduğumuz sistem çalışıyor. Çünkü onu kurmak için bayağı bir zaman harcamış olduk.
Kesinlikle öyle.
İnsanların da bence buna kafa yorması lazım.
Evet, sistem kurmak.
Sistem kurmayı öğrenmeleri gerekiyor.
Sistem kurmak çok güzel. Ondan öncesinde de şöyle bence bir yol haritası çizilmeli. Birinci şey bilgi. Fakat burada bilgiye böyle, e, da, yani bilgi zaten bir okyanus arkadaşlar. Orada boğulursunuz. Ne kadar öğrensen o kadar çok bilgi var. Dijital pazarlamada da öyle, e-ticarette de öyle. Herhangi bir şey öğren, yeni bir şey öğrenmek istediğinizde de öyle. O yüzden belli bir seviyede öğrendikten sonra kendinizi bakın, bu çok kritik. Kendinizi tam olarak hazır hissetmeden atlamanız lazım. Ne zaman korkuyorsanız o zaman atlama zamanınız aslında. O zaman atlayacaksınız balıklama ve daha sonrasında hayat sizi, siz çalışmaya devam ettikçe zaten bir yerlere götürecek.
Kesin.
Aslında az bilgi, aksiyon ve daha sonrasında içerik üretmek çok önemli. Sen de bu şekilde zaten oluşturdun.
Kesinlikle.
İçerik ürettikten sonra belli bir kıvama geldikten sonra ölçekliyorsunuz ve sistem kuruyorsunuz ve sistem artık siz içerik üretmeye devam ettikçe aslında iyi bir şekilde devam ediyor. Aslında sen de burada boş durmuyorsun.
Aynen öyle.
İçerik üretmek için ve ekibini yönetmek için bir şeyler yapıyorsun aslında ama çok daha rahat bir şekilde ve içerik üretmek, bu şekilde video çekmek ve insanlara tavsiyeler vermek, tecrübelerini paylaşmak sana iyi geldiği için bu senin için güzel bir şey olsa gerek.
Tabii ki. Aynen. Çünkü insanlar biz içerik ürettikçe bizleri görüyorlar ve biz de aslında bedavadan onlarla bir network sağlamış oluyoruz. Yani muazzam bir güç gibi bir şey şu anda. İnsanlar başka insanlarla tanışmak için işte iş yerinde veya farklı ortamlarda tanışabiliyorlar ama biz şu an online olarak birçok insanla çok hızlı bir şekilde tanışabiliyoruz. Bu da muazzam bir güç çünkü insanın gücü zaten çevresinden, parasından, işte sağlığından, bu gibi şeylerden geldiği için o yüzden çevre oluşturmak da çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Bunu da en hızlı yapabilecekleri şey online işler. O yüzden aslında tavsiye ettiğimiz şeyler burada.
Kesin.
Online iş yapmaları gerektiğini bu yüzden tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda ölçeklemesi daha kolay. Yani bugün yüz bin T L kazanıyorsan aylık, bir ay sonra bir milyon T L kazanabiliyorsun.
Kesinlikle.
Ama bir öğretmensin diyelim ki, özel bir okulun var. Bu okulda belli başlı öğrencilere ders veriyorsun ama okulun kapasitesi var. Ama sen gidip bir video çeksen öğretmen olarak ve o aynı bilgileri bir yerde belgelesen ve bunu online olarak öğrencilere anlatsan bir ayda yüz bin kişi de alabilirsin.
Satsan, evet. Doğru.
Ama diğer türlü işletmeye girecek belli bir sıra var, belli bir öğretmen var, bir sınır var.
Evet, o, o yüzden de ölçeklemesi çok daha zor aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum. Ajans tarafında da öyle. Daha kolay tabii ki, e, daha fazla müşteri aldıkça daha fazla personel almak ve yönetmek durumunda kalıyorsunuz ama sonuçta, e, dijital bir iş yaptığımız için çok daha rahat ölçeklenebilir bir, e, durum sağlıyor.
Kesin.
Şimdi ben, e, YouTube kanalımda şu an ajans kurma İyi anlattığım için özel olarak bununla ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
Kesin,
Sence insanlar ajans kurup, dediğin çok doğru bir şey söyledin. Oraya geri gelmek istiyorum aslında. Şimdi e-ticaret dediğimiz şey az da olsa bir bütçen gerekiyor. Ben samimi bir şekilde bunu söyleyebilirim.
kesinlikle.
Sıfır bütçeyle, e, o zamanki elimde iPhone yedim vardı yanlış hatırlamıyorsam. iPhone yedi ve bilgisayarımla e, bir dijit-, içerik üretmeye başladım ve o yoldan aslında birkaç ay sonra kendi dijital pazarlama ajansımı kurdum. Sen, e, bu konuda ne düşünüyorsun? E-ticarette çünkü belli bir ödeme yapman gerekiyor en azından ürünü almak için. Tabii ki bunun farklı yolları olabilir.
Aynen öyle.
Test edebilirsin. Hani mümkün olduğu kadar masrafları kısabilirsin ama dedin ki demin, e, ilk önce ajans kurup o yoldan geçip belki daha sonra e-ticaret yapılabilir diye söyledin. Onu merak ediyorum.
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Çünkü aslında ajans işine girdiğin zaman, yani işletmelere reklam danışmanlığı yaptığın zaman, sonrasında da e-ticaret markalarına danışmanlık yaptığında az çok e-ticareti de öğreniyorsun. Çünkü onların reklamlarını yönetiyorsun, ne ürün satıyorlar, nasıl pazarlıyorlar vesaire, pazarlamayı öğreniyorsun vesaire. Yani bu aslında e, korkusu olan veya risk almak istemeyen insanlar için en garanti yol gibi bir şey diyebiliriz e-ticarete girmelerindeki. Başlangıçta ajansla başlayarak. Çünkü ee, şimdi e-ticarete başlayacak insanlar para kaybetmekten korkuyor. İşte şirket açma olayları kafalarını karıştırıyor vesaire gibi birçok şey var. Ürünlerden bulacağız vesaire. Ama ajans tarafında sen odaklandığın zaman müşterilerini garanti alabileceğin için, yani garanti bir şekilde burada bir ay birisi senin aslında anlattığın videolardaki yol haritasını izlese kesin olarak müşteri bulur. Ve burada müşterilerle çalışıp da işte reklam danışmanlığı vesaire yaptığında da hem para kazanacak hem reklamları öğrenecek.
Evet, evet.
Aslında ben e, The Purist Solutions markasının sahibiyle tanışmıştım. O abi bana şunu dedi, Alim abi, ona da selam olsun. E, dedi ki ben kozmetik işinde çalışıyordum dedi.
Selamlar buradan.
Hem işletmelerde kozmetik fuarlarına gidiyordum vesaire, hem de bedavadan bu işi öğreniyordum, üstüne para alıyordum dedi. Ve kozmetiği iyice öğrenip dedi The Purist'i kurdum sonradan dedi. Bu da aslında buna benziyor. Bedavadan işi öğrenip üstüne para alıyorsun, sonrasında e-ticarete girebilirsin. Sermayen de oluşuyor.
Süper açıkladın, süper açıkladın. Aslında az bir bilgiyle kendi dijital pazarlama ajansını, e, başlatmış oluyorsun. Tabii ki burada bizim, e, videolarımız yol gösterebilir insanlara. Daha sonrasında orada işi öğreniyorsun aslında. Meta reklamcılığını, Google reklamcılığını, TikTok reklamcılığını vesaire öğreniyorsun. Abdülmecit'in dediği gibi, e, nasıl pazarlıyor çalıştığın markalar ürünlerini, oradan bir şeyler öğreniyorsun. Kendin zaman içinde pazarlamayla ilgili daha çok şey öğrenip onu uyguluyorsun ve daha sonrasında ileride kendine bir marka açmak istersen, kurmak istersen aslında tüm bir, e, sistemi öğrenmiş oluyorsun ve sıfırdan başlayan bir insandan çok daha ileri seviyedesin aslında her açıdan, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Aynı zamanda hem bir işte işin içine girmiş oluyorsun, dijital işleri görmüş oluyorsun vesaire.
Ve riskin sıfır bunları yaparken, sıfır riskin.
Aynen, riskin sıfır. Sadece zamanını veriyorsun ama zaten hani bizim yolumuz dikenli, ayağını seven gelmesin. Çünkü kolay para hiçbir yerde yok.
O yüzden ne iş yapıyorsanız yapın zaten çalışmak zorundasınız.
Evet.
sekiz beş işlerde de saatlerce çalışıyorsunuz ama bu hayat günün sonunda size özgürlük kapısını sunabiliyor. Ama diğer tarafta her zaman ay sonu ödeyeceğiniz parayı vesaire düşünmeniz gerekiyor. O yüzden özgürlük fırsatı sunan bir yere odaklanmak bence daha iyi.
Daha iyi, kesinlikle iyi ama demin söyledim, bu yol hiç kolay değil. Öyle, e, bu kanalda da onu bulamayacaksınız.
Aynen.
Kolay para kazanılır, nasıl kazanılır gibi. Mecit de bunu anlatmıyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle bu yollar dikenli yollar, bu yollar sıkıntılı yollar. Zorluk çekmeniz gerekiyor, çok çalışmanız gerekiyor. Ben ilk işimde çalışırken altıda yedide işimi bitirdikten sonra gece ikilere, üçe, üçlere kadar kendim dijital pazarlama öğreniyordum ve, e, ne üretebilirim diye düşünüyordum ve böyle aslında bir süreç getir, geçirdikten sonra belli bir süre, e, kendimi geliştirdikten sonra ve içerik ürettikten sonra aslında dijital pazarlama ajansımı kurmak nasip oldu. Ve bu da bir süreç aslında. Ben birazcık doğaçlama, hayat beni oraya götürdü.
Aynen.
Yani bir şekilde insanlar, e, hatırlıyorum ilk mesajları, içerik ürettikçe takipçi sayım artmaya başladı ve insanlar hizmet almak istediğini yazdı. Ben böyle aslında ajansımı kurmuş oldum.
<laughs> Ve bir şaşırdın.
Ama şaşırdım, çok şaşırdım. Hayat beni oraya itmiş oldu ama aslında biz burada bu videolarla nasıl kademe kademe bunu yapabilirler arkadaşlar, onu anlatmaya çalışıyoruz.
Çok güzel bir noktaya parmak bastın abi. Şu anda insanlar için aslında bunu yapmak bizim yaptığımıza göre daha kolay. Çünkü biz her şeyi kendimiz öğrendik.
Kesinlikle katılıyorum.
İşte hangi eğitim iyi, hangi eğitim kötü bunu bilmiyorduk vesaire. Kaynaklar yoktu o zamanlar üç sene, dört sene öncesinde. Ama şu anda insanlar artık eğitim alarak sürecini daha hızlı hale getirebilir. Ve buna bir kere yatırım yapacak ve ömür boyu buradaki bilgilere erişmiş olacak. Bizim tecrübelerimize, diğer insanların tecrübelerine ve bir kanal bulsun. Güvendiği birinden benim tavsiyem her zaman bu eğitim alsın. Çünkü neden yolunu üç dört sene uzatsın ki?
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Şey konusuna da bu arada kesinlikle katılıyorum. Zor, süreçler çok zorlu ve hiçbirimiz buraya kolay gelmedik. Biz e, baba parasıyla bugünlere gelmediğimiz için şu an yaşadığımız hayat böyle çok güzel gözükebilir dışarıdan ama bunun için gerçekten eme- emek sarf ettik ve her başarılı insan kendi, bakın kendi yapmış diyorum. Kendi yapmış, sıfırdan gelmiş her başarılı insan çok zorlu yollardan geçti ve gerçekten çok sıkıntılı süreçlerden geçti. Çoğu şeyi kendi öğrenmek zorunda kaldı. Siz de bu arada bu kadar bilgi arasından doğru bilgileri seçip, e, kendinizi zorlayarak, çok çalışarak öğrenmeniz gerekiyor. Yani, e, çünkü çok fazla da bilgi var etrafta. Çok fazla bilgi olduğun zaman insan şaşırıyor, hatta başlayamıyor çok fazla bilgi olduğu için hangisi doğru gibisinden.
Kesinlikle. Aynen. <laughs>
E, Yani burada şu, aslında bir karar vermek çok önemli. Bir karar verip bir yola girip ve hani birkaç tane kişi belirleyip kendinize, e, mentor olarak, idol olarak onun izinden giderek, onun paylaştığı bilgileri referans alarak ilerleyebilirler diye düşünüyorum.
Kesinlikle ve çok fazla da hani Ee, bir tane eğitimi alsınlar ve başlasınlar. Yani on tane on beş tane eğitim almalarına gerek yok. Aksiyon aldıran bir eğitim bulsunlar ve onu izleyip ya da işte o mentörle birlikte ilerliyorsa daha iyi olur. Onunla birlikte ilerleyip daha hızlı bir şekilde başlayabilirler ama videolu eğitim zaten çok fazla var. Hani videolu eğitim almalarını tavsiye etmiyorum. Her yerde videolu eğitim bulabiliyorlar zaten.
Bak.
YouTube'da vesaire binlerce kaynak var. Ama sürekli böyle videoları izleyip de kendilerini tatmin etmesinler psikolojik olarak. Yani ben zaten izliyorum.
Evet. Dopamin, dopamin. Bu da dopamin aynen.
Aynen.
Ben izliyorum.
Sürekli.
İzlemek şey duygusu veriyor sana. Yapmış duygusu veriyor. Nasıl Instagram'da da Reels kaydırıyoruz aslında o motivasyon videolarını görünce ya da başarı videolarını görünce biz sanki o başarıyı elde etmiş gibi kısa süreliğine bir dopamin alıyoruz ve bu dopaminden dolayı aslında hiç başlayamıyoruz.
Aynen.
Bu tuzağa da düşmeyin yani.
Kesinlikle.
Tükettikten sonra hemen uygulamak burada kilit bence.
<laughs> Kesinlikle.
Ki burada da e, çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ne demek?
Bu kanalı başlatmamda ben daha önce YouTube'a içerik üretmiyordum. Ee, Instagram üzerinden içerik üretiyordum. Şimdi YouTube'a YouTube'a içerik çekmemde Abdülmecit çok fazla destek oluyor. Burada da yaptığımız şey bu aslında. Burada bir konu belirleyip hızlı bir şekilde sizi o konuda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Hızlı aksiyon almaya çalışıyoruz vakit buldukça.
Evet.
O yüzden hızlı aksiyon işin en kilit noktası.
Şu an en mükemmel ortam mı? Değil. Yani en iyi açı mı?
En mükemmel halimiz de değil.
Değil. En mükemmel halimiz değil. Az önce motor sürdük.
Evet.
Saçlarımız belki dağınık vesaire, çok dikkat etmedik ama hiç bir şey yapmamaktansa bir şey yapmak daha iyi.
Evet, evet.
Hatta şöyle bir deney var. Ee, bir tane deneyde bir çömlek ustası var ve bu çömlek ustası öğrencilerine bir ayda bir tane çömlek yaptırıyor. Yani en mükemmel çömleği yapmalarını sağlamaya çalışıyor. Sonrasında bir sonraki ayda şunu deniyor. Her gün bir tane çömlek yaptırıyor. Bir iki ayda karşılaştırmaya bakıyor. O bir tane bir ayda yapılan çömleğe bakıyor ve her gün yapılan çömlekler sonunda atıyorum on beşinci günden sonra o bir tane yapılan çömleği mahvetmiş.
Daha iyi.
Yani çok rahat bir şekilde geçmişler. Çünkü yani sürekli zaten bu videoları çektikçe hem konuşmamız düzeliyor hem işte atıyorum çekim açıları olsun vesaire. Zaten bunlar yapa yapa olan şeyler.
Zamanla gelişiyor aynı dijital pazarlama ajansı kurmak gibi, aynı e-ticaret yapmak gibi yaptıkça e-ticarette de ilk ürünü denediğinizde tutmayacak.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Belki ikincisi tutmayacak ama üçüncüsü, dördüncüsü tutabilir.
Evet.
Belki beşincisi tutabilir.
Kesinlikle.
Şanslıysa ilki de tutabilir. Yani senin ilki tutmuş muydu bu arada?
Aynen öyle. Benim dördüncü ya da beşinci tutmuştu.
Dördüncü tuttu.
Aynen.
Mesela şöyle, ben de şanslı hissediyorum kendimi. Ben de ajansımı ilk seferde kurabildim aslında. Tekte kurdum ve ondan sonra başarılı bir şekilde devam etti ama benim ilk girişimimde, e, bu şekilde oldu.
Evet.
Ama insanlar ikincide, üçüncüde, belki onuncuda buluyor ama ne zaman, e, Ne kadar çok denerseniz o kadar çok bulma şansınız artıyor aslında.
Kesinlikle ki geçen sene de bunu konuştuk hatırlıyorsan.
Bir yerde de buluyorsunuz.
Çabayı aslında Allah seviyor gibi bir durum var. Çünkü çölde mesela işte Hazreti Hacer'di sanırım, tam hatırlamıyorum.
Kesinlikle öyle.
Çocuğu vefat edecek ve su arıyor. Susuzluktan vefat edecek. Su arıyor ama çölde suyu nereden bulacak normalde ama ve sonunda buluyor aradığı için. Aslında biz de çabaladığımızda bir şekilde onu çözüyoruz. Hani çok kez hatırlıyorum, bu ay işte bu parayı nasıl kazanacağım, bu ay şu kadar ödemem var gibisinden durumlarım oldu. Ve kazanmam neredeyse imkansız gözüküyordu. Ama hepsinde de bir şekilde atlattım ve kazandım.
Kazandım.
Ki sende de aynı durumlar olmuştur.
Aynen.
Bir şekilde en kötü durumlarından içinden bile çıkılıyor yani.
Kesinlikle. Evet, evet. Gerçekten hayatta en kötü durumların içinden bile çabaladıkça çıkabiliyoruz. Ben de ona çok inanıyorum. Çaba gerçekten, e, çabaladıkça, çabaladıkça Allah da yardım ediyor size. E, ve e, bir şekilde günün sonunda bir şeyler elde ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Ama istediğinizden az ama fazla. Benim hep fazlası oldu bu arada.
<laughs> Aynen.
Hep yani hayal ettiğimden ve e, talep ettiğimden de fazlası geldi.
Evet, süper.
Böyle bir hayal, e, hayat hayal ediyordum aslında. O üniversite yıllarında e, ikide üçte hayal ediyordum. Ama bu kadar rahat bir şekilde gezebileceğimi, böyle özgür olabileceğimi, maddi ve manevi anlamda özgür olabileceğimi hiç hayal etmemiştim.
Aynen.
Gerçekten hayal etmemiştim, şakasız.
Aynen.
Ve bugün buradayım. Düşündükçe hala garip geliyor ve hala şükrediyorum yani.
<laughs> Evet, gerçekten kesinlikle.
Ama çabaladığımı da biliyorum gerçekten. Çabaladığımızda birbirimizin en azından belli bir süre geçirdik beraber, gördük diye düşünüyorum.
Evet. Bir de korkmasınlar yani çabalamaktan, gayret etmekten vesaire. Çünkü şöyle bir durum var yani kendinden büyük bir sorunun olmaz. Yani şöyle bir örnek vereyim. Şu anda benim milyar dolar borcum olmaz. Çünkü o kadar para kazanmıyorum. Ya da işte bunun gibi şeyler. Yani zaten sorunlar da bizim çözebileceğimiz kadar oluyor.
Kadar büyük oluyor aslında.
Aynen öyle olduğu için denediklerinde zaten <laughs> aynen denediklerinde zaten yapacaklar.
Daha fazlası yukarıdan gelmiyor. Evet,
Yani sorun da bizden çıktığı için bizim kadar çözebileceğimiz bir sorun oluyor.
evet, kesinlikle öyle. Yani bizim her açı, yani başka konularda da öyle çözebileceğimiz veya insanın kaldırabileceği zorluklar geliyor. O an belki sen kaldıramayacakmışsın gibi sana geliyor ama kesinlikle onu aslında çözebiliyorsun bir şekilde.
Oluyor. Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Senin bana sorun var mı herhangi bir konuda merak ettim.
Benim sana sorum <laughs> düşüneyim bir.
Tamam. Zor sordum, beklemiyordu.
<laughs>
Kesinlikle doğaçlama sıfır e, öncesinde hazırlandık, hiç konuşmadık.
Evet. Aynen aynen.
Doğal olsun istiyoruz her şey. Biz de şu an içimizde ne varsa onu e, kameraya yansıtmaya, videoya yansıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Benim sana sorum e-ticarete ne zaman gireceksin? <laughs>
E-ticaret, evet.
Şimdi seyahat ediyoruz. Büyük ihtimalle buradan sonra Güney Kore, Japonya zaten e, gidersek, beraber olursak videoları görürsünüz diye düşünüyorum.
Aynen.
Videolarda da birbirimizin videosunda gözüküyoruz.
Aynen.
E, güzel bu arada bir sinerji oluyor o şekilde.
<laughs> Aynen.
E, sonrasında benim de bir e, İzmir'e taşınma fikrim var. E, Abdülmecit'le böyle konuştuk. En azından daha iyi bir de ortam değişikliği ve e, çevre çok önemli arkadaşlar. Yani sizin kafa yapınıza yakın çevre neredeyse oraya taşının. Bu Bali'deyse Bali'ye gidin, İzmir'deyse İzmir'e gidin. Başka bir yerdeyse başka bir yere gidin. Kabuğunuzdan çıkın. Yani mahallenizdeki insanlar sizin vizyonunuzu anlamıyorsa kesinlikle orada durmayın. Orada kendinizi harcıyorsunuz. O yüzden benim de böyle bir düşüncem var. Büyük ihtimalle bu Asya turundan sonra e, hayatımda ufak değişiklikler olacak ve o zaman e-ticarete de girmiş olacağım.
Evet.
Uzun zamandır benim de hayalim bu arada. Çok fazla markanın başarılı bir şekilde dijital pazarlama çalışmalarını yürüttük. Onlara milyonlar kazandırdık. Yurt dışındaki e, yabancı müşterilerimize ki yüz binlerce eurolar, dolarlar kazandırıyoruz aylık olarak ama kendi markamı henüz kurmadım. Bu da benim bir eksikliğim. Konuşuyoruz kendi aramızda. İnşallah ben de yakın zamanda kurup e,
Evet, kesin. Aynen. Ama insanlar da burada hani şey algılamasın. Aa işte hani Murat Tekeci de e-ticarete giriyorsa ben de mi oradan başlamalıyım gibi. Yani burada ajansı da devam ettirebilirsin.
kesinlikle öyle.
İki tarafın da farklı zorlukları ve kolaylıkları var.
Ben zaten burada bir sistem kurduğum için e-ticaret de yapsam o benim için ekstra bir gelir olmuş olacak.
Aynen öyle. Aynen. Kesinlikle.
Ya da hangisi fazlaysa o ekstra olacak bir süre sonra.
Kesinlikle. Aynen. Şu an zaten senin artık sistemin kurulu, pasif halde ilerliyor ve farklı bir gelir kaynağı yaratıyorsun gibi.
Evet.
O yüzden ben de zaten başında söyledim. Bence ajanstan başlamaları daha risksiz ve onlar için daha kolay ve daha özgür. Çünkü yani gidip aşağıdaki kuaför dükkanına bile reklam danışmanlığı verebilir. Ve kolay bir şekilde ilk parasını kazanabilir.
Kesinlikle öyle.
Yani dört tane müşteri bulsalar on bin T L'den bin dolar para kazanırlar bir ayda.
Aynen. Doğru. Doğru. Videoda anlattık onu da.
Aynen öyle.
Bir önceki videoya bakabilirler. Abdülmecit, çok teşekkür ediyorum kardeşim benim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
O zaman Bali'den sevgiler.
Güzel bir gündü.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Herkese görüşürüz.